Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şurada kocaman bir delikle size merhaba diyorum. Bir, kocaman bir sivilce çıkmış, ben de patlattım. O yüzden böyle kızardı. Onu görmezden gelerek videomuza devam ediyoruz tabii ki. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Geçen günkü vlogda annemlerin geldiğini söylemiştim. Şimdi onlar e, zaten pazar günü geldiler. Pazartesi görüştük. E, bugün çarşamba, bugün de görüşeceğiz. E, yemeğe davet ettim onları. Özgür'ü de alıp gelecekler. Okuldan alıp gelecekler. Ben de çorba yapacağım. Şehriyeli yoğurtlu çorba yapacağım. Köfte patates pilav yapacağım. Bir de dünden birazcık taze fasulyem falan vardı. Onları sofraya çıkartırız. Bir salata yaparız. Ayrıca bir kav- yemek yiyeceğiz. İnşallah. Zaten bundan sonra daha sık göreceksiniz annemleri. Annem çok kameraya alışık biri değil. O yüzden e, çok sık çekmek istemiyorum onu da. E, daha çok babamı çekiyorum fark ettiyseniz. <laughs> Çünkü babam çok kameraya alışık biri. <laughs> Yani yapısı gereği birazcık karakter olarak da bence ben ona benziyorum birazcık. Ondan dolayı da böyle daha çok çekiyorum onu. Özgü Duru'yla da böyle anlarını falan da çekiyorum. Hem hatıra kalsın hem de güzel e, videolar çıksın istiyorum. Komik, eğlenceli. Çünkü öyle bir insan <laughs> kendisi babam diye söylemiyorum. Şimdi e, çorba yapacağım. Önce bir çorba yapımına geçelim. Sonra da bakalım neler yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi ben çorba yapacağım. Çorbayla başlayayım. Köftelerimi buzluktan çıkardım. O çözülene kadar çorbayı yapayım. Pilavı da en son yaparım zaten. Arpa şehriye yoğurtlu arpa şehriye çorbası yapacağım terbiyeli. Daha önce gösterdiğimi hatırlıyorum. Şöyle yapalım da daha net gözüksün. Yağ koydum. Size ölçülü söyleyeyim. Allah yağ var ya. Bir yandan da su kaynatıyorum orada. Şimdi sıcak suyumu ekliyorum. Bunlar böyle kaynayana kadar, daha doğrusu e, pişene kadar şehriyelerim ara ara karıştıracağım. O sırada yoğurtlu sosunu yapalım. Şöyle bir kalsın. yedi yemek kaşığı kadar koydum yoğurt. Ama az gelebilir. Ben bir şimdi sosunu yapayım da önce. Yumurta da ekleyeceğim. Bir tane yumurtanın sarısını ekliyorum bu sosa. Çok basit bir yemek. Çok da sevilen bir çorba bence. Murat pek sevmiyor bizim ama biz çok seviyoruz. Özgü Duru da çok bayılarak yiyor bu çorbayı.
Bir tane yumurtanın sarısı. Ben un da ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Birazcık su ekleyeceğim üstüne. Şunu alayım şöyle. Birazcık da çorbanın kaynayan suyundan ekleyeceğim için çok fazla eklemiyorum. Şimdi çorbanın suyundan ekliyorum. Şöyle karıştıralım. İki dakika daha şehriyelerimiz pişsin. Sonra sosunu ekleyeceğim. Arpa şehriyeli soslarımı sonunda karıştırdım ve böyle oldu. Güzel bir şekilde de pişmiş, tadına da baktım. Gayet iyi. Şimdi naneli e, kırmızı toz biberli sosunu hazırlayıp üstüne dökeceğim ve hazır çorbam. Evet, tata. Çorbam hazır. Şöyle göstereyim. Oh, mis gibi oldu. Çok da güzel koktu. Bu arada kaynadıktan sonra tuzunu ekledim. Her zaman yaptığım gibi. Siz de çorbalarınız kıvam almadan tuz eklemeyin. Daha güzel oluyor. Kesmiyor da. Bu şekilde çorba hazır. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kanalımda takipçilerim sizi sora sora bitiremedi. Dediler ki çok ses oldu. Dediler ki senin annenle babanla niye görüşmüyorsun Özge dediler. Niye hiç gitmiyorsun, gelmiyorsunuz dediler. Niye gelmiyorsunuz? Anlatın.
Niye gelmiyoruz?
Orada huzur var.
Orada huzur var, güzellik var, yeşilliklerin içinde, bahçenin içinde halen meyve var. Burada ne var? Dört duvar arasında
Kapıdan kapıdan çıkıyoruz ya, acaba karnımız aç.
Sayayım. Hı, hı.
Bahçede ne yiyebiliriz? Hemen bir elma karşımıza çıkıyor.
elma, hurma,
Ondan sonra bir tane domates yiyorsun. Bir tane salatalık yiyorsun.
hongel.
Bir bakıyorsun ki yani zaman geçmiş.
Ha, peki.
Evet.
Burada ne var söyleyeyim mi? Ezgi var, Özge var, Özgü Duru var.
Evet, evet.
Evet, sizler varsınız. Yoksa var ya e, aralığın on beşine kadar gelmezdim.
Ha.
Anne aralığa bir şey kalmadı zaten yani.
Yok yani o hurmaları da hallederdik. Bütün ağaçlarda hurmalar kaldı. Yazık olacak hepsi de dökülecek yerlere. Yani.
Ne desem bilemiyorum size.
Yani sırf sizin için geldik.
İyi, hoş geldiniz. Vallahi benim gözüm yollarda kaldı. Onu söyleyeyim size.
Evet işte sizin özlemimiz var. Yoksa hiç yani bizi buraya getirecek bir şey yok. Sizden başka.
Peki anneciğim.
Aynen öyle. Eğer e, yani bilmiyorum, siz olmasanız belki de biz bu kışı köyde kalabilirdik.
E soğuk olmuyor mu eviniz?
Hiç de olmuyor. Kuzinemiz var, yakıyoruz.
Şey odun çok kızım. Odun o kadar çok ki.
Kapılarımızı da açıyoruz. Çok güzel oluyor.
Yani günde iki kova odun yakıyoruz. Bütün odalar her taraf sıcak.
Odun da bol.
Bol bol. Ne para veriyoruz oduna ne bir şey.
Her şey bol.
Her şey bedava. Odun bedava, su bedava. Fatura derdi yok, bir şey yok. Ee, ondan sonra gündüz akşama kadar oyalanıyoruz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bak.
Evet, hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Özgü Duru günlerdir dedesinin yanından ayrılmıyor.
Evet, kızımızı çok özlemiştik.
Ben de olsam ben de dedemin yanından ayrılmam yani. Niye ayrılsın ki? Çünkü dedesi onun bir dediğini iki demiyor.
Biraz büyüsün, izin verirseniz köye götürmek istiyoruz.
Biraz daha büyüdüğün zaman bizden köye geleceksin mi?
Çocuğu Mickey Mouse'lu cüzdan.
Beraber köyde kalacağız mı?
Bizim köyde. Sen bizimle gelir misin?
Badi'nin köyü. Evet.
Yani
Yani bak.
Tam karar vermiyor bak.
Yani diyor gelirim.
Daha küçük dedi. Daha küçük annesiyle.
Aa, orada, orada badi var, tavuklar var.
Nasip olmaz olursa
daha küçük değil.
Büyüdüm artık. Anneannemle gidebilirim de.
basma kızım.
Bak şimdi o ne yapıyor biliyor musun? Gidiyor çizgi filmi buluyor. <laughs> Sen var ya sen.
<laughs> Çok
Ben kırmızı balık yapıyorum.
<laughs>
Kırmızı balık mı? Var.
Kırmızı balık açabiliyorum ben.
E yani kızım bunu bunu
Sadece. Annesi beş dakika açsın.
Açmış.
Olmaz mı?
Bak dedesiyle oyun oynuyor şimdi, gerek yok.
Neyse yarın açarsın.
şimdi bak annesi şimdi bu Özgü Duru tatile gitmiş, şapkasını böyle takmış. Bak bakalım hani gösterecektik ya.
Hayır.
Böyle düz taktın mı tatile gittin.
Ay.
Yan taktık mı ne oluyordu?
Yücel var ya kime benzedim biliyor musun?
Bak.
Badi'ye benzedim.
Ha?
Babi'ye benzedim, Babi'ye.
Babi.
E, Dallas'ta vardı ya.
Şimdi köfte patates yapacağım demiştim. Şöyle borcamda, borcamıma dizeceğim. Biberlerimi de şöyle küçülteyim birazcık ya. Şöyle.
Biber birazcık acı galiba ama annem acıyı seviyor, artık o yesin. Onun için yaptım. Şöyle patates köfte koyuyorum yan yana. Şöyle aralarına da biber koyayım. Köfte acısı geçer diye çok korkuyorum. Çünkü biz acı hiç yiyemiyoruz. Annemler yiyebiliyor ama biz yiyemiyoruz. İnşallah geçmez diyeyim. Şöyle. Şöyle yapayım. Bu şekilde diziyorum. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi pilavı yapmaya başlayacağım. Bir yandan da şurada suyum kaynıyor. Salçalı su yapacağım. Ee, baharatlar, tuz falan da dökeceğim. Bir yandan da pilavımı yapacağım. Hızlandırabiliriz.
Daha güzel.
Evet, şimdi yemek saatine geçtik.
Gel, hoş bulduk.
Şöyle salata ve turşularımızı da koydum.
Kızım gel. Özgür.
Yemekleri şimdi koyacağım. Hep birlikte yiyeceğiz.
Aşkım sarılalım. Sarılalım.
Özgü Duru turşu yaptı, biliyor musunuz? Bu turşuyu Özgü Duru okulda yaptı.
Ne kim yaptı?
Hadi be.
Hı hı. Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
<laughs>
Ben yaptım onu.
Gerçekten mi? Benim kızım şimdiden turşu yapmasını öğrenmiş.
Evet, dünürler buluştu.
Dedi ki sabahtan sabahtan dedim yarın, yarın da ben alacağım.
Buradalar herkes.
O gün gidemedim.
Dayı, dedikodumu mu yaptın?
Arkada işim vardı.
Aynen öyle.
Duydum. Şöyle Sevil annem e, kabak tatlısı yapmış, getirmiş.
Alman için mızmızlanmış dedi. Dedim, niye dedem gelmedi?
Biz de çay koyduk. Şimdi hep birlikte yiyeceğiz.
Akşam dedim ben geleceğim söz dedim.
Afiyet olsun.
Bir gün dedim yine gideyim.
Biz de yoldan gelirken kabak.
Evet, şimdi herkes gitti. Biz de şu diziyi izliyoruz bayağıdır. Ee, şu Kaçış Engin Akyürek'in olduğu Disneyland'da e, ve bayağı da sardı, güzel gidiyor açıkçası. Ama şimdi aklıma ne geldi Murat, biliyor musun? Söyleyeyim mi ne geldiğini?
Söyle.
Bol sarımsaklı mantı
Gelmesin aşkım.
geldi ama.
Yarın.
Yarın mantı yiyelim mi Allah aşkına?
İyi.
Bol karbonhidrat yemek <laughs> istiyorum.
Bu arada bir buçuk kilo yağdan vermişim arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Metabolizma yaşım kaç?
Kaç?
yirmi dört.
Gençleştin yani.
İyileştim evet. Senin, senin kaç?
Bir ayda. Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum da düştü benim de bayağı.
Ya Murat zaten sekiz kiloya yakın verdi. Ben de bir buçuk kilo vermişim. Çok iyi oldu. Kendimi de çok iyi hissediyorum ve gerçekten şekillendiğimi de hissediyorum. Bir de hiç yemeğimden hiç kısmadan bunu yaş- yap, yaptım.
Evet.
Ya biraz da kıssam demek ne olurdu? Şurada duvarda yağ izi var ya. Ne izi?
Evet, birisi elini sürmüş, çocuklardan birisi.
Aa, bak şimdi kamerada gördüm. Neyse siz görmeden gördüm. <laughs> Şimdi yorumlara yazarsınız, ben söyleyeyim. Yeni gördüm arkadaşlar. Evet, biz dizimize başlıyoruz. Çocuğu da uyuttuk. Artık anne baba saati. Daha güzel videolarda görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.